Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslam dini sohbet ersini hocamız alın mesele alın İslam. Efendim ben ev Ebu Bekir Geylan Asisteydim. Yoska Sorgun'daki Sorgun, Yoska Sorgun'u Ebu Bekir Geylan Asisteydim. Battı Hoca halifesiyim, mollasıyım, kösesiyim, halifesiyim, müridiyim. Onun elini öpüyorum, ayını kapanıyor inşallah. Ferhat Hoca selamını iletiyorum, elini öpüyorum. Alparslan elini öpüyorum. Yasir Aleyhisselam Hallo'ya, Hallo Hoca'ya, bir ismi adı. Hafız Ekrem bizim kadın, Molla Emre Mahmut amcanın oğlu. Temriye çalışıyorlar. Sohbette başlıyorlar. İslam dini sohbet etsin. Ben Kurra Hafız on on beş sayfa yirmi sayfa ezberimden biliyor musun? Alım İslam Haydabut Haydab Alım İslam El fâkih-ûllah Haydede Hayda Gaydın Anladı Hayda Fakihullah Haydar Bulut Efendi. Hani inşallah sohbete başlıyor. Şimdi efendim Şimdi efendim bakıldığında dünya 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 bellidir yani. Dünya, niye dünya bir insan Allah-u Teala bir var, ben bunu bir eserde görmüştüm. Allah-u Teala diyor ki ben insanoğlunu diyor sevdiğim için yarattım diyor. Ve diyor ve diyor ve diyor sevdiğim için yarattım diyor. Bunu, bu konu tartışma olmuştu bende efendim. Efendim bu konu tartışma olmuş, yine sevdiğim için yarattım diyor. Ve de imtihan için yarattım diyor. Tabii ki Allah-u Teala diye sevdiğim insanoğlu dünya aleminin halifesidir yani. Bütün dünya aleminin halifesidir yani insanoğlu inşallah. Bütün insanoğlunun halifesi insanoğludur. Yani suyunda, güneşinde, ayında, şusunun, busu, hayvanatı, her şeyin halifesi insanoğludur yani. Dağlar, taşlar falan. Dünyanın en gafil mahluku da diyebilirim ki insanoğludur. Çünkü dağlar, taşlar bile Allah'ı zikretmekte. Zaten dünya insanoğlu efendi en büyük, en önemli organı kalp alemini. En önemli organı kalbidir zaten. İnsanoğlunun en önemli organı kalptir zaten. Enzibillah. Zaten insanoğlunun en önemli organı kalptir yani. Enzibillah. O sen kalbe, kalbe ne ekersen onu biçersin, onu yaparsın. Hayır ya, kalbe İslam, İslamiyet ekeceksin. İbadet yaparken ibadet, gafillikle yapmayacaksın, isteyerek yapacaksın. Allah itikat, itikatını düzelteceksin, istikametini düzelteceksin, öyle yapacaksın.
Anlatabildim mi? Yoksa sabaha kadar haşa ve kella bak ben senden diyorum. Al, haşa ve kella Allah'ın üçü üçü de Hristiyan ben, ben yurt dışı Almanya'da yaşıyorum. Hristiyanlar içinde Yahudiler içinde yaşıyorum. Adam adam Hristiyan mezarına gitti, bu da mezarlık var evim yanında, mezarında dua etti. Daha adam ibadet ediyor. Lan sen yaptığın ibadet kabul olur mu mübarek ya? Sen yaptığın dua, torununa gitti dua, sen yaptığın ibadet kabul. Çoğu hacısı hocası torunu Allah'ın bir olduğunu bile bilmeyen var. Dinde dönen var. Buna yaptığı ibadet bir oldu mu efendiler ya? Sen kimi kandırıyorsun? Adam geliyor aynı camide ben namaz kılıyorum, o namaz kılıyor. Adam cenebe cennet namaz kılanlar var. Bunu gibi oldu, gusül abdest almıyor almıyor namaz kılanlar var. Bunlar kız namaz kabul olur mu? Bir akıllını taştın ya. Adam kadına diyorum ki ben İsa Aleyhisselam yaşıyor diyorum. O da o da daha inan bir şey de inandığına öldüğüne inanmıyor. Sen öyle iman edersin kafirsin. Bunlar ince konular ama dikkat edin. Ama bir de şu var. İtikadın doğru olur, istikametin doğru olur. Ehl-i ve cemaat, Ebu, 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 Ehl-i ve cemaat olursun. Ehl-i ve cemaat olursun. Öbürü de itikatı bozuk olur. Şiiler gibi, Vahabiler gibi itikatı bozuk olur. İtikat, Şiiler gibi, Vahabiler gibi itikatı bozuk olur efendim. Şiiler gibi, Vahabiler gibi itikatı bozuk olur. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra işte olmaz. İtikat istikameti, Allah'ın keramete bakma, itikat istikamete bakıyor billah. Birisi sabaha kadar, ama tabii ki İslamiyet'te fazla ibadet bidat değildi yani. Fazla ibadet bidat değildi. Fazla ibadet sapıklık değildi yani. Bidat değildi yani ezbillah. Sen sabaha kadar ibadet edersin. Ama birisi istikamet, kalbi temizdi, istikameti doğruydu. Niyeti temizdi. Ben iti, itikatı dersen ve cemaatle hiç günahı yoktu. Saf kalplidir. Belki Allah için bir, bir şey yapar, bir, bir ona hidayet verse ondan daha asi bir, bir var ya. Bir insan Beyazıt-ı Bestami de olabilir. Bir insan Firavun'u da daha kötü, Firavun'dan daha aş. Bir diyor Evliya, Evliya tasavvuftu diyorlar ya. Bir tane bir tasavvuf erbabı gene Firavun kendi nefsine efendim efendim Firavun'dan bile daha aşağı görmeli. Böyle olurken yani yani öyle yani inşallah. Dediğim gibi it, keramete bakmıyor. Bu iş keramete yüzde yirmi bakma, istikamete, itikata bakın. Sen Türkiye'nin doğusunda olsun, İran'da olsun, Şii'de olsun, keramet, Şii, Arabistan'da olsun, Suudi Afganistan'da olsun, burada keramet daha fazladır. Vesselam inşallah.